Bunlar mı?
He, 4'er lira dedik ya.
Tanesine 4'er lira he mi?
He.
Bunlar erkek.
İkram ederik.
Şunlar ne istiyorlar? Onlar ne?
O çok çok ister.
Kimin ki onlar?
Alemi koçlara ne istiyorsun? Bağırmaca.
Alem mi? Hayırlı olsun.
Bahane al kardeş, bahane al.
Hayırlı olsun.
Bahane al abi, bahane al.
Fiyatları ne bu koçların?
Abi 5,5 6 malına göre geçiyor. 5 liraya da var. Malına göre değişiyor. Şunlar kimin?
Benim.
Bunları seç.
Seçiyorum sen.
Seninkiler
Bunlar nereden geldi ki? Yüklüyor musunuz?
yüklüyor herhalde. Bunlar nerenin ulaş kangal?
Kangal abi, kangal, kangal. Halis, halis kangal abi.
Kaç tane var bu koyun kuzu?
Halis, halis kangal abi. Bura 35 tane.
Kuzuları sattın mı? Erkek kuzuyu sattın mı abi?
Duruyor erkek kuzumuz.
Ne kadar istiyorsun onlara erkek kuzuları?
Erkek kuzuya 1200 lira istiyor.
Seninki iyidir.
İyiydi benimki A kalite.
Dişi kuzu o da mı aynı?
Şunları koymayın, koymayın onları.
Dişi kuzu da mı aynı fiyatlarda? O fiyatlar.
Dişi kuzum yok. Benim dişi kuzum yok.
Hep erkek hem abi. İyi, hayırlı olsun sayın abi. Kangalın ağası sensin desene.
Evet.
Buraya geldiğine göre başka var mı kangallar?
Evet. Yok.
Sağ ol reis. Piyasayı araştırıyorsa pahalanmış piyasaya.
İyi geldi de bizim koç.
1700 lira tanesi mi? Kısır koyun mu bunlar? Şişek. Geçen sene bu zaman kuzu muydu bunlar? Bunlar bir senede böyle oluyor değil mi? Kaç tane bundan sende? 95 tane. 95 tane. Kilo olarak bunlar ne gelir kesim yapsan? 55 kilonun üzerinde. Bunlar hep dişi öyle değil mi? Erkek yok. Kesime genelde erkek mi gider? Bu damızlık. Bu damızlık evet.
Adama bak durmuyorum. Vallahi bak. Hep millet bana yükleniyor kardeş.
Doğru doğru doğru.
Ona
Öyle. Eyvallah. İyi söyledim bak, iyi söyledim. İyi söyledim bak. Hayır, 300 hayır.
Vallahi tanımıyorum bak.
300.
Vallahi da tanımıyorum, billahi da tanımıyorum bak.
Baş tacı, baş tacı.
Adam Allah için söylüyor.
Vallahi, hayır, vallahi.
Sen nasıl da öyle, ben ne biliyorum ne tanıyorum. Vallahi da billahi. Adamı kırmıyor. Ya tamam.
Yok la bu. 300. Akın götür bunu ya.
Lan 100 lirayla ne olacak usta? Allah Allah. Vallahi da tanımıyorum.
Ha şuna baksana ya, şuna baksana.
Kardeşim onda bir sıkıntı yok.
Kaç liraya verdin tanesini?
Ha, ölmedi, ölmedik mal zarar etmedi.
Tanesi kaç lira?
Kellesi biz vallahi bunun tedavisini yaptık. Dinime de yaptım, imanıma da yaptım.
730'a mı verdin? Kaç lira? Ne?
Kaça geliyor bu ya?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hesap et bakayım kaça gelir.
670.
670. Dişi mi bunlar?
Erkek erkek.
Erkek hepsi. Kaç tane aldın abi?
11 tane ya veriyor.
11 tane. He.
700'e gelmiyor ya. 670'e geliyor ya.
670 lira tanesi satıldı. Hayırlı satışlar. Sizin mi?
Masrafını çıkar. Benim amacım o yani.
Yol masrafı ne ya?
Hayırlı satışlar kardeş. Ne kadar bunların fiyatı? Erkek mi bunlar hep?
Erkek abi erkek.
Hepsi. Fiyat olarak ne diyor?
1070 liraya satıldı.
1000 satıldı.
95, 90 kuzu 96 milyara satıldı.
1070 lira. Evet. Sağ ol.
Satan buralı, alan Yozgatlı.
Maşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı pazar.
Alıcı da bu ha. Bunu da çekebilir yani.
Hayırlı olsun kardeşim.
Geliyor mu?
He, nasıl diye ben geliyorum. Bir araba bunları götürmez abi, ne yapacağız? Bir araba götürmez.
Götürmez mi?
İkinci arabayı da
Şimdi Isuzu değil mi çift kat?
Çift katlı arabalar onlar. Gelenler değil, aynı adamlar değil mi?
Ötekini de getirsin.
1070 liraya tanesi.
Niye boş gidiyor bu?
He.
Bir de şimdi bunun yarısı burada kaldı mı nasıl edecek?
Boş gitsin, boş gitsin, boş gitsin. Geçen 60'ın attın, birini ezdiler, gördün ya.
O ufak arabaydı ya.
Oldu, teşekkür ederim. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı olsun. Selamünaleyküm sayın abim. Merhabalar.
Çek dayı, çek çek.
Senin mi bunlar? Hayırlı pazarın olsun. Sağ ol. Ne diyorsun bunlara? Erkek mi dişi mi bunlar? Erkek. Hepsi erkek. Fiyat olarak ne diyor?
Vallahi ben anlamıyorum da daha nasıl yapıyor.
Ha. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Mal sahibi kim? Mal sahibi. Kuzular kimin kardeş? Genç. Ne istiyorsunuz bunlara? Erkek mi hep?
Evet dayı.
Fiyat olarak ne diyorlar?
1 milyar 250.
1.250 istiyorsunuz.
Eylül sonları Sivas'ta soğuk başladı.
Sen bunu yemlerdin keser.
Selamünaleyküm.
Çok iştahlı.
Bu kimin, senin mi kardeşim? Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam abi.
Ne diyorsun bunlara, erkek mi hep? Satıldı mı?
Abi bu kuzular erkek abi, satıldı abi bunlar.
Neye verildi?
Bunlar 1250 liraya verildi abi.
1250'ye.
Nazar koyunculuk kalitesine verildi abi.
Ha. İyi.
Şarışla'da nazar koyunculuk kalitesi.
1250 iyi verilmiş maşallah. Ama kalite öyle değil mi?
He, mal da kalite hemşerim.
Evet.
Alan aldı da satan nasıl sattı hemşerim.
Çok iyi. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Alana da satana da sağ ol cümlemiz.
Senden de Allah razı olsun.
Hayırlı pazarlar kardeş.
Hayırlı günler abi cümle.
Sağ olasın.
Sen televizyon musun ya? Sen ne diyorsun, millete çekiyorsun beni ya?
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Ne kadara satıldı mı bunlar?
Yok abi.
Ne kadar istiyorsunuz?
Satılır.
Erkek mi?
1100 istiyor.
1100. Hepsi de erkek.
Kardeş sürüyorum da durmuyor zaten daha. Neydi? Sen ne istiyorsun? Sen ne? Paris'te 250. Alırım mı? Niye almam lan?
Karşıya varsın, çekilin oradan da oraya varsın. Demire yaslansın. Adam çok canım. Abi şöyle bir yol verin hele. Sayarız sayarız. İçeri çek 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 çek. Çek çek çek. Çek çek. Çek abi çek. Az daha az daha çek bak bırakma.
Bunları aldınız mı? Satıldı mı bunlar?
Hı.
Kaça satıldı?
Bilmiyorum arkadaş biliyor.
Ha.
Abi çek az daha. 25'ten fazla atma, dengeli at öyle 27.
26 26 yeter yeter alın alın.
Bari aktar gel, gelme aktar gel, aktar gel. Aktar ha. Aktar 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 aktar.
Abim aldı ha, biz almadık ha.
Ya vallahi mı lan?
Hayırlı olsun sayın abi.
Çek abi çek ha.
Merhabalar.
Merhabalar abi merhaba. Pazarımıza hoş geldiniz.
Hayırlı pazar olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ne kadar aldınız bunlar? Erkek mi?
1025'e.
1025.
Evet.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Kaç tane erkek?
60 tane mi Kemal abi?
60 tane erkek. 1025. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
He, canlı yayın. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol abi.
Çok sağ olun.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlarınız olsun dayı.
Sağ ol canım.
Bunlar sizin mi dayı?
Bizim hemen.
Ha, ne erkek mi hepsi?
Erkek erkek.
Ne diyorsunuz bunlara fiyat olarak?
1100 diyor Muhammed.
1100 lira. Maşallah çok iyi. Aşağı yukarı 1000, 1200, 1100, 1050, 1000 liranın altında da yok.
He, 1100 1100 he. Öyle öyle he.
Nerenin bu? Bizim
Valla Kayseri biz yeni aldık, satın aldık.
buradan
Ne?
kar yapabiliyor mu abi? Olabiliyor mu biraz?
Ya satarsan kar olur, satmazsan olur mu?
Satmana bağlı aynen. Ben videoya çekim yapıyorum da ne kadar sorma kaybolması.
Efendim?
Ne kadar aldınız sorma kaybolması?
1000 liraya aldık ya.
1000 liraya. Ha, 1000 liranın altında yok zaten.
Yok ya. Ha. Kimin adına çekiyor?
Millet herkes Adana'dan falan herkes geliyor yani izleyip onun için.
He. Sen buralı mısın?
Ben buralıyım he. Tamam dayı çok sağ olasın. Teşekkür ettim. Hayırlı pazarların olsun.
Oldu bir şey daha canım. Ha, hadi.
Bu koçlar kimin?
Bizim dayıcanı.
Hayırlı pazarların olsun kardeşim.
Sağ ol dayıcanı.
Bunlara ne diyorsun kardeşim fiyat olarak?
Dayıcım üçüne 17 bin lira diyor.
3'üne 17. 6'şer olsa 18 eder he mi? Yaklaşık. Bunlar kilo olarak ne gelir acaba biliyor musun? Damızlık mı bunlar?
Damızlık dayı he.
Bir koyun tahminin ya kaç kilo gelir yaklaşık ortalama?
Koyun iyi koyun 40 kilo gelir dayı.
Öyle mi?
He. İyi koyun 40 kilo gelir.
İyi koyun.
Bunun da geleceği 70, 80, 90 kilo. En baba. Yani kargasını diyorum yani.
Argas. Çok iyi. Oldu, hayırlı pazarların olsun kardeş.
Sağ ol dayı canım.
Ne şura.
Mal satarken yine aynı bir yer gibi. Cuma'yı çağırıyor. Başkasını çağırıyor. Lan sen geç şu tarafa.
Selamünaleyküm. Burası senin mi abi?
Yok onların da satıldı galiba.
Kaça verdiler acaba haberin var?
Vallahi en son 175 diyordu ama ne yaptılar bilmiyorum.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Herhalde video çekecek azıcık yakışıklar ya.
Ha şöyle.
Selam söyle bütün vatandaşlarımız.
Sen kardeş nerelisin?
Buralıyım. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın kardeş.
Sattınız mı aldınız mı?
Sattık kardeş, sattık.
İyi.
Biraz önce sattık.
Bunlar erkek mi hep?
Erkek abi, hepsi de erkek.
Maşallah güzelmiş. Kaç tane verdiniz abi?
64 tane miydi? 64 tane miydi?
He, kaça?
Hangisi?
Bura bura.
Bu 46 tane.
Ha, 46 tane. Şura biraz farklıydı.
He, orada sizin değil mi?
Bu 83 tane.
Orada bizim.
Ne kadara verdiniz?
O böyle.
Ne kadara verdiniz bunu?
Valla geceden beri yorgunduk.
Bilmesem büyük patrol vermiş, ben anlayayım ben.
Gece maşallah.
He?
Ben çoban ben abi.
8'den beri buradayım ya. Sabah olmadı bir türlü bu.
He.
Bu büyük patrol gitmişti o tarafta.
Fiyatını öğren. 1000 lirayı geçti mi?
Şimdi daha katiyen gelmez diyor. Sabah. Ya şimdi kendini gönderiyorum. Ben kullanıyorum. Evliyim de. Ben de burada kardeş bekletir bekletir. Yani akıl işi değil ya. Gece sabahı geçmiyor. Akşam gelene gelene onları toplattık dumanla. O da adamı hasta ediyor.
Bunun ne kadara satıldı?
Abi bu 1100'e gitti ya.
1100'e gitti. 1000 liranın altında yok zaten ya.
Abi iyi lan.
1100 lira fiyat.
Allah kardeşi.
Ben çekiyorum ya, benim işim de
Bu haber ne haber?
1100'e gitti ama hoca.
83 tane mi 84 tane mi?
Burası da 1100'e gitti ama iyi, hayırlı olsun.
Bu kuzu yalnız oradan salla biliyor musun? O kuzudan yani bu da o da iyi.
Bu da hep erkek öyle değil mi? Hep erkek.
Evet.
Bu da mı hep erkek? Aynı.
Erkek abi.
Bu da 1100'e gitti değil mi?
Aynen.
Aynı fiyat.
Senin numarayı ver lan. 533 33 162.
Ne diyorsun bu geçilere sayın abim? Fiyat olarak. Fiyat olarak ne istiyorsun bunlar? 600 lira. Bunlardan kaç kilo çıkar ya? Kaç kilo gelir veya canlı kaç kilo gelir?
Vallahi bilmiyorum ki. Biliyor benim değil, dayımın oğlunun da. Ben yardım ediyorum ama bilmiyorum ne geleceğini. Ben davar beslemediğim için.
Evet. Oğlak oluyor bunlar değil mi?
Oğlak.
Nereden getiriyorsunuz? Buranın mı bunlar?
İnsanlı'dan geliyor.
He?
İnsan Kömürkaya. Kömürkaya var, İnsanlı köyü.
Buraya mı bağlı?
Evet. Buraya bağlı. Kayseri yolunun üzerinde.
He, giderken.
Gemerek Sarışlar
Şu tepeye çıkınca, şu köye çıkacaktan sonra karşı köy.
Hemen yolun üstünde bir tatlı su falan var. Onun oraya mıydı?
He?
Bir de tatlı su var köye girerken. Orada bir köy var hemen yokuşa doğru çıkar.
Kayapınar diyorsun sen, bizim köy.
Kayapınar he.
Ondan sonra bizim köy geliyor.
Ora bizim köy.
He, ondan sonrası.
Ondan sonrası. Trafik duruyor ya, trafik çayırda.
He he. He he.
Onu geçince.
Siz nerelisiniz?
Tamam.